5 Nisan Avukatlar Günü'ydü, hukukçular bir araya geldi. Konya Barosu tarafından Konya Adalet Sarayı'nda düzenlenen törende Atatürk anıtına çelenk sunuldu.
Yargının asli unsurlarından olan bağımsız savunmayı temsil eden avukatlar, sadece hukuki sorun ve anlaşmazlıkların adalet ve hakkaniyete uygun olarak çözümlenmesini ve hukuk kurallarının tam olarak uygulanmasını sağlamakla görevli ve yükümlü değildirler. Aynı zamanda entelektüel ve özgür bir kamusal role sahiptirler.
Baro Başkanı Mustafa Aladağ günün anlam ve önemine dikkat çekti.
Barolar ve avukatlar sadece bunları değil, hakikati temsil etmek, bir haminin veya vasinin ya da başkaca bir otoritenin yönlendirilmesine izin vermemek, toplumsal değişime ve dönüşüme öncülük edebilmek için yine diller icat etmek durumundadır.
5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutlayan Aladağ, mesleğin zorluklarına değindi.
Avukatlık mesleği sadece bilgi mesleği değil, aynı zamanda bir cesaret mesleğidir. Mesleğini yerine getirirken avukat özgür ve bağımsız olmalıdır.